Koronavirüsle ilgili aklınızda tutmanız gereken 5 madde. Asla duanın gücünü hafife almayın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, alaca hastalığından, akıl rahatsızlığından, cüzzamdan ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ın kudretine güvenin. Olacak her şey Allah'ın emriyle olur. Bir hadiste, bil ki başına gelmeyecek olan şeyin sana isabet edeceği yok ve sana isabet edecek olan şeyden de kurtulacağın yok buyurulmuştur. De ki, bize Allah'ın yazmış olduğu şeyden başkası isabet etmez. O bizim Mevlamızdır ve mümin olarak artık Allah'a tevekkül etsinler. Mantıklı önlemler alın. Bir adam dedi ki, ey Allah'ın elçisi, devemi bağlayıp mı Allah'a tevekkül edeyim yoksa devemi bağlamadan mı Allah'a tevekkül edeyim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap olarak deveni bağla ve Allah'a tevekkül et buyurdu. Hasta olan kişilerle yakın temastan kaçının. Elleriniz temiz değilken gözlerinize, burnunuza veya ağzınıza dokunmayın. Ellerinizi sık sık sabun ve suyla en az 20 saniye yıkayın. Sabun ve su yoksa el dezenfektanı kullanın. Öksürür ve hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu mendil veya dirsek içinize kapatın. Salgının önüne geçin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa tedbirleri sıkılaştırın. Cami yerine evde ibadet edin. Tokalaşma ve sarılmaya bir süreliğine ara verin. Allah'ın dilemesi olmadan hastalık yoktur. Hastayla sağlıklıyı birbirine karıştırmayın. Sağlık Bakanlığı SABİM hattı 184'ü arayın. Koronavirüs kaptığınızı düşünüyorsanız, başkalarını korumak adına kendinizi izole edip Sağlık Bakanlığı'nın 184 numaralı hattını arayın. Eğer korona pozitifseniz yetkililerin ikazına uyun. Son olarak Allah'a sığınmayı ve maneviyatınızı yüksek tutmayı unutmayın. Ey insanların ıstıraplarını gideren Rabbi Allah'ım! Senden başka şifa verecek yoktur. Buna hiçbir iz bırakmayacak şekilde şifa ver. Şifa veren ancak sensin.